Arkadaşım bir tanesi yazmış, bunu alacağını GS alırdım. AfricaTwin alacağıma GS alırdım. GS daha güzel. Arkadaşlar şimdi yine daha önceki videolarımda da anlattım. Motosiklet farklı bir konu. Yani motosiklete bir haz duymaya başladığınızda, motosikletin hani mesela örnek veriyorum GS'e haz duymaya başladığınızda, Afrika'ya, Honda Africa Twin'e haz duymaya başladığınızda onunla alakalı ilgi, yani başka şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. Yani hani başka bir motora bakmak yerine ona bakıyorsunuz, ona yoğunlaşıyorsunuz. Sürekli sarı sitede olsun, orada olsun, burada olsun, her yerde onu arıyorsunuz. Yani burada farklı bir konu var. Farklı bir konudan kasıt motosikleti tamamen kafanızda oturtturmaya çalışmak aslında. Yani motosiklet benim kafamda oturduktan sonra gidip alma, parasını biriktirdikten sonra tamamen hani zaten o amaç için çalışıyorsun. Şimdi bir arkadaşım da gelmiş, BMW GS niye almadın? AfricaTwin aldın. Şimdi geçen günde burada marka kötüleme ya da reklam yapmak gibi bir amacım yok. Geçen günde bir BMW servisine geçtim. Orada serviste sağ olsun bir arkadaşım vardı. Oturduk, muhabbet ettik. Bana söylediği tek şey şu arkadaşlar. Burada kesinlikle reklam ya da kötüleme yok. İyi ki Honda AfricaTwin almışsın. Parçası, bakımı ve işte aksesuarı ve her şeyini bulabiliyorsun. Her şeyini uygun fiyatlara bulabiliyorsun diyor. Ve şöyle bir gözüme ilişti. Ya böyle binlerce BMW GS'in motorları var. Evet gördüm. Ve bunları gördüğümde bunlar ne diye sorduğumda üzerlerinde yazıyor. Bakabilirsin dedi. Videosunu çekmek yasaktı. Ya çekmedim şimdi hani kötüleme olmasın diye. BMW'ye baktığımda ya ben şaşırdım. Hani bu kadar şey, hani sıkıntılı bir süreç. Hani sıfır motor. Evet görüyorum 1000 kilometrede. Üzerinde sekman değişecek. İşte ikinci motoru gördüm, blok değişecek. Yok pedalı değişecek. İşte ne bileyim. Hani mesela Honda'da böyle şeyler oluyor. Evet, olmuyor değil. Honda'da siz de alıp da değiştirebilirsiniz mesela garantisi bittiyse. Orada da aynı şekilde bekliyor motosiklet. Hani yazık günah, tozlanmış üzerleri, polis motosikletleri var. Binlerce, onlarca tozlanmış üzerleri. Ne yapılacak, ne edecek hiç bilmiyorum. Hani şimdi bir taraftan orayı gördükten sonra dedim ki iyi ki dedim AfricaTwin almışım. Yani bunlar böyle sıkıntılar. Ben mesela bu motosikleti dışarıda rahat bir şekilde hallettirebilirim ama BMW sıkıntı olabilir bana dedim. Parça olarak da pahalı olabilir dedim. O da öyle söylüyor arkadaşım. GS'in parçaları pahalı diyor. Tamam, güzel gidiyor olabilir. Aynı şekilde otomatik şanzımanı da olabilir. Otomatik şanzıman ile alakalı herhangi bir bilgim yok şu an. Onunla alakalı da bir araştırma yapacağım. Güzel bir videosunu hazırlamaya çalışacağım sizlere inşallah. Burada da iki markayı kıyasladığımızda ben yine Honda derdim. Yani ikisi arasında kalsam yine Honda derdim. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda buluşalım.